Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şükür kavuşturana, ben de şükür iyi oldum inşallah. Evet, bu güzel, artık yazımız da bitiyor üzülerek. Gerçekten bir tatil bile yapamadık. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Evet güzel dostlarım, sizler için güzelce kahvemi içtim, kapattım. Sizlerin gerçekten çok güzel olmasını istiyorum. Çok iyi konumlarda, çok iyi yerlerde olmanızı istiyorum. İstediğiniz neyse hepsinin gerçekten güzel gönüllerinizde, dileklerinizin kabul olmasını istiyorum. Hep dua ediyorum sizler için. Evet, sizler için buradayım, ücretsiz. Kendi güzel gerçekten uğurlu enerjilerimi sizlere göndermek için buradayım. Pozitif, güzel, uğurlu enerjilerim için buradayım. Evet, güzelce kahvemi içtim. Kimler için? Güzel balıklar için. Şen kahkahaları olan güzel balıklar, sizler için buradayız. Ay yükselen güneş burcu balık olan kardeşlerim. Bu güzel kahve falı sizlere gelsin ve bu burçta olmayıp inanarak dinleyen bütün kardeşlerime gelsin. Güzel kardeşlerim, inanın, vakti saatinizi bekleyin. Bakın göreceksiniz, her şey vakti saati geldiğinde çok güzel olacak inşallah. Bir de size söylüyorum, mesela paralar görüyorum, mal mülk görüyorum. Bu da herkesin kişinin bütçesine göre değişiyor. Kimine atıyorum 10 bin, 5 bin, kimine 100 bin, 500 bin, trilyonlar. Yani bunlar kişiden kişiye göre değişiyor. Onun için bizim nasibimizde ne varsa sevinerek alalım. Devamı gelecektir inşallah. Çok konuştuk. Evet, şimdi güzel niyetlerimizi edelim. Niyetlerden önce abone, beğeni, yorum yapmayı unutmayalım. Destek şart. Evet. Şöylece de bir kaldırdım güzel balıklar için. Bakalım. Evet, güzel balıklar, etrafımız yıldızlarla, bereketlerle dolu. Evet, açı çok güzel etrafımız, çok çok güzel el ele verilmiş gerçekten yıldızlar, bereketler, mutluluklarla dolu. Evet, bir dostunuz var yanınızda. Gerçekten sizin her zaman size kol kanat geren bir dostunuz var. Bu dostunuzun değerini bilin güzel balık burçları. Bu bakın çeşmeyi de gördünüz mü? Akıyor çeşme. Evet, çeşmeniz çok güzel akmaya başlamış. Gelirleriniz, kısmetleriniz güzel güzel akıyor. Artık güzellikler başlıyor. Bu çeşme açıldı. Kimilerinde bu çeşme hani kısmetlerinin vakti saati var, onu bekleyecek. 8 rakamını gördünüz mü? Bakın zenginliği temsil eder.
8 rakamı, evet, çok güzel bir şekilde artık yukarılarda sizler için gerçekten sizler çok çok iyi durumlara artık gelmeye başlamışsınız. Güzel balıklar, ben şöyle hızlıca çevirdim ona göre bakın. Burada yine görüyorsunuz bir şeyin üstünde, bakın nasıl böyle nasıl öyle bir yerde güzel bir şey, bakın bir anahtar verilecek size. Bakın üstüm nasıl taç gibi bir taç ya da hani böyle bir şey olur ya, şey olur hani böyle böyle parklarda şeylerde büyük yerlerde hani altına geçilir. Yani böyle bir şeyden çatı ile evle ilgili, ben bunu çatıya bakın çatıya yorumladım. Evle ilgili, mal mülkle ilgili size bakın bir anahtar sunulacak. Bakın karşı böyle bu miras gibi olabilir. Karşı taraftan gelen bir şey de olabilir. Yani size sunulacak, bu size verilecek ve siz bunu gerçekten sevdiklerinizle birlikte bunu aldıktan sonra gel görüyorsunuz. Bakın nasıl coşkuyla, sevgiyle nasıl kutlamalar yapacaksınız. Bakın isminde, soy isminde C harfi, Ş harfi, S de olabilir. Olan kişiler, evet bu anahtarlar isminde, soy isminde olan bu anahtarlardan fayda görecekler. Bir aydınlık olacak ya da bu isimde, isminde, soy isminde olan kişilerden siz fayda göreceksiniz. Her şeye gelsin, en güzelleri gelsin. Bakın güzellikleri görüyor musunuz? Aydınlıkları, her şeyiniz aydınlığa çıkıyor. Her şeyiniz feraha çıkıyor. Çok çok dolu dolu, bayağı dolu yaşıyorsunuz şu aralar. 8 rakamını ben burada birkaç yerde gördüm. Yani tek yerde değil, kaç yerde siz de bilmiyorum görebiliyor musunuz? Bayağı güzel varlıklar edinmeye başlamışsınız. Daha da olsun, en güzeli olsun. Evet, bir tanışma var bekarlar için diyorum. Bu tanışma size gerçekten çok iyi gelecek. Varlıklı bir yerden, aileden bekar kişiler için diyorum. Ya da yeni bir iş şeyi olabilir ama ben burada sanki bir evlilik tarzı bir tanışmayı söylüyorum. Hani öyle içime öyle doğdu. Ve karşı taraf size bayağı mal varlığını, zenginliğini sunacak. Kızlara diyorum, güzelliklere, her şeyin en güzelleri gelsin, en iyileri gelsin. Her şeyin gerçekten en iyileri sizlere gelsin. Hak ediyorsunuz bence. Evet, bakın gerçekten çok çok dolu dolu şu aralar öyle bir çalıştığınız ya ofis ya da artık nerede çalışıyorsanız bayağı dolu dolu kalabalık bir ortamdasınız ve gerçekten seviliyorsunuz da. Evet, seviliyorsunuz da, bakın çevrenizde insanlarla iletişiminiz çok çok iyi. Şurada da bir yine böyle bir şeyle ilgili bakın size bir şey sunulacak. F, L, S gibi bir firma gibi bir şey, birileri size bir şeyler sunacak. Bu size gerçekten aydınlık getirecek. O harflerin önünde de rakam var, 9 ve anahtar var. 9'un üstünde anahtar var. Yani şu aralar görüyorsunuz anahtarlarla bakın 8 rakamını kaç tane böyle 8, yani çok güzel, ne diyeyim, zengin olun. Ne istiyorsanız o olsun. Neler istiyorsanız, gönlünüzden neler geçiyorsa o olsun. Bakın bir insanın da bakın kafasında bakın o kadar düşünceler var ki kafasında bir şeyleri tartıyor, ediyor. Bir şeyleri düşünüyor, ailesini düşünüyor kesinlikle. Çünkü bayağı kişiler var kafasındaki. Bunları artık ne yapmak istiyorsa, ne etmek istiyorsa belki aileyle ilgili bir şey mi var? Sıkıntılar mı var? Bu düşünen kişi erkek. Bir şeyleri çözüme ulaştırmayı düşünüyor. Bir şeyleri gerçekten çok kafasını yoruyor. Bakın kafasının en üstünde de bakın genç bir bayan var. Bu eşi olabilir, kızı olabilir. Belki hani nasıl diyeyim, belki isteniyordur, vereyim mi, vermeyeyim mi? Yani aileyle ilgili, ailesel ilgili düşünce. Bu erkek çok düşünüyor, çok kafasını takıyor. Ama aydınlık, her şeyin üstü aydınlık. Bu kadar kafayı takmaya gerek yok. Evet güzel balıklar. Gerçekten bakın şurada da bakın sevdiklerinizle birlikte bir yerlere gideceksiniz, bir yerlere gezeceksiniz. Eşiniz olabilir, ailesi, aile olarak olabilir. Kalabalık ortamların olduğu yerlere gireceksiniz. Siz gerçekten hareketi, aksiyonu seven kişilersiniz. Hani böyle sakinliği değil de insanlarla bir arada olup böyle faaliyetlerde bulunmayı seviyorsunuz ve yapacaksınız da dolu dolu gerçekten yazınızı da geçiriyorsunuz. Ha diyeceksiniz ki hani ben hiç öyle balıklarda vardır hani evinde oturup imkanı olmayan. Ya onlar da kendine göre bir aksiyon bulur, yani buluyordur. Ki bakın çok böyle çok bayağı ve gerçekten maşallah diyeyim ya gelirleriniz kapıları açılmış. Farklı farklı kollardan, farklı yerlerden gelir kapıları açılmış. Çok çok güzel, çok sevindim. Evet bakın şurada da bir yerlerden gerçekten birileriyle bakın iletişim halindesiniz. Sevdiklerinizle birlikte bir araya geleceksiniz. Birisinden güç alacaksınız. Gerçekten çok güç alacaksınız. Bu da sizi mutlu edecek. Çok destek verecek birisi. Yani bakın gülücükleri görüyorsunuz aile ile birlikte.
Ya da ailede olmasa sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla da olabilir, dostlarınızla da olabilir. Güzel bir araya geleceksiniz. Bakın yolunuzda açılmış. Bir yere gidip gelmeli bir yol yapacaksınız. Bu yol sizi gerçekten eğlendirecek, mutlu edecek. Evet, bakın şurada da arsa ile ilgili. Ben bunu arsaya yoruyorum. Ev olabilir, arsa olabilir. Daha çok şöyle çok güzel bir aydınlıklığı, güzel gelişmeler var. Bunun için belki bir yola da gidebilirsiniz, gittiğiniz yol. Size gerçekten gelir kapısı, bakın üstünde de uçak var. Belki bununla ilgili hemen hızlı bir şekilde de hareket edebilirsiniz. Güzel kapılar açılacak. Her şeyin en güzelleri olsun, en iyileri olsun. Bereketleriniz bol olsun. Çok konuştum. Hemen hızlı tabağa geçelim. Ama ben balıkları çok çok güzel gördüm. Daha da iyi olun. Balıklar gerçekten kısmetleriniz güzel güzel farklı farklı yerlerden akıyor, aksın. Çok da iyi olsun. Her şeyin en iyi olsun. Gerçekten tüm kardeşlerime de olsun. Diğer burçlara da olsun. Bayağı sıkıntıda olan, para bekleyen de burçlarımız var. Bakın paraları görüyor musunuz? Paracıklar akmaya başladı. Paracıklar akmaya başladı. Bir de bunları da harcıyorsunuz da. Gelen paralar, bazı paralar da geldiği gibi de gidiyor. Çünkü harcanacak yerleri var. Kalıcı olanlar da var. Bakın birikim yaptıklarınız da var. Harcayacağınız da var. Güzel gelsin gelsin aksın. Gerisini siz halledersiniz bir şekilde. Güzellikler. Bakın bir kuş var. Bakın bu kuş, yani büyük bir haber alacaksınız. Parayla ilgili, gelirlerle ilgili. Bakın görüyorsunuz bu kuşun üstünde o kadar paracıklar var ki. Bu gelirler size geldikten sonra çok güzel ya, çok çok iyi. Bu paracıklar geldikten sonra gerçekten çok çok iyi olacak. Ne diyelim? Daha da iyi gelsin, daha da en iyileri gelsin. Bakın haneniz ferah. Evet, haneniz ferah, güzel, yani sıkıntınız yok. Bakın yine hane ile ilgili, evle de ilgili şöyle de bir karar arabilirsiniz. Tamamen farklı yerlere taşınmayı ya da doğayla iç içe de olmayı da düşünebilirsiniz. Çünkü haneniz de ayaklandı. Belki hanenizi bir yere, ev olur, yaz, belki bir yere yazlık bir yere de gidip orada da kalmak isteyebilirsiniz. Yerleşmek isteyebilirsiniz. Çok çok şu aralar kafanızda çok değişik düşünceler var. Ama her şey çok çok iyi. Bakın her şeyin aydınlıklar, mutluluklar görüyorsunuz. Güzellikler, her şeyin en güzelleri sizlere gelsin.
Sizlere bir şey sunulacak. Bakın yine burada da görüyorsunuz kadeh çıkmış. Gerçekten bir şeyin kutlamasını yapacaksınız. Sevdiklerinizle bir arada, dostlarınızla bir arada bir şeyin kutlamasını yapacaksınız. Zaten dedim ya, para girişleriniz çoğalacak büyük bir ihtimalle. Piyango da olabilir, miras da olabilir, farklı bir gelir yolu bulmuş olabilirsiniz. Bakın salyangoz görüyorsunuz. İz bırakacaksınız. Hem salyangoz hem iz bırakmaya da simge eder, evi de temsil eder, evlenmeyi de temsil eder. Bekarlara zaten bu fincanın içinde de çıktı. Fincanda tabak zaten birbirlerini desteklerse bu kişinin artık gerçekten ikisi de birbirini desteklerse olacağını gösterir. Gençlere evlilik gözüküyor. Yeni bir ev açma, yeni bir ev düzeni gözüküyor. Evli kişilerin de artık ne diyeyim, bu gelecek paralardan sonra, yatırımlardan sonra belki şöyle bir şey, evinizi satacaksınız, farklı bir yerden, farklı bir ortamdan ev alacaksınız. Çünkü gelir bak, görüyorsunuz bakın para, o kadar paracıkları görüyor musunuz? Ne güzel böyle dolu dolu. Burada da bakın evin bacasının tütmesini, yani farklı bir yere konumlayacaksınız. Hem de burada görüyorsunuz bir taraftan da kuş bakın. Zaten şurada dediğim salyangoz evle ilgili hem evlenmeyle ilgili de burada da bakın hem kuş da bir taraftan yuvasında kendi yavrularını besliyor. Yani bir yuva kurmayla ilgili gelişmeler de olacak. Hayırlısı olsun, her şeyin en iyisi olsun, en güzelleri gelsin. Şöylece de bir bakalım. En güzelleri olsun diyelim. Bakın şurada da fil. Evet, filin kafası çıktı. Şöyle baktığım zaman fil kafası. Siz bu gelişmelerden sonra çok güçleneceksiniz. Çok iyi, gerçekten gücünüz çoğalacak. Fil kafasını görüyorsunuz. Gerçekten o kadar çok çok güçleneceksiniz ki. Ya ne diyeyim? Yani maşallah diyeyim, en iyileri gelsin diyeyim, en güzelleri gelsin diyeyim, ne diyeyim yani maşallah diyeyim gerçekten koskoca bakın şöyle de hem bakın salyangoz şeyi yine çıktı. Ya evle ilgili, evlilikle ilgili çok güzel müjdeler alınacak. Yakında ben bunu duyacağım. Bana geri dönüşler olacak. Herkesin vakti saati var. Bekleyin güzellikler, bekleyin güzel gelişmeler olacak. Güzel gelişmeler gelecek. Sizler bana dönüş yapacaksınız. Ben bundan eminim. Evet, eminim. Vakti saati var. Ben bunları bekliyorum. Güzelliklerin en iyileri sizlere olsun. En güzelleri sizlere olsun. Bakın şurada zaten iki kişinin ne güzel ağız ağza çok güzel bir birbirleriyle gerçekten iletişimi, haberleşmeleriniz çoğalacak. Haber Şöyle aradığınızda şöyle belki şöyle bir şey olacak. Aranızı yapan birisi de olabilecek. Yani belki aranızda şöyle olabilir, belki küs de olabilirsiniz sevdiğiniz kişiyle ama aracınız her şeyi çok güzel halledecek. Sizin adınıza uğraşacak ya da şöyle bir şey olur, görücü usulü olabilir gibi gibi. Siz beni anladınız. Zaten hastalıktan daha yeni çıktım. Evet güzel dostlarım, çok çok iyi gördüm. Çok çok iyi gerçekten, nasibiniz çok güzel. Her şey çok çok iyi. Şurada sanki hem böyle bak, bakın kaç çeşit şekillere değişik değişik şekillere geliyor. Sanki bir de kupa, bir şeyi hak ediş bir kupa. Bu kupa size gelecek. Bir şey ödül, bir şey başarmışsınız. Bu ödül sonrasında da belki bu şeyler gelebilir. Bu mal varlığı falan böyle diyorum ya, kendiniz bir yani bir şeyler başaracaksınız. İnsanlar sizi takdir edecek. Evet, gerçekten güzel takdirler olacak. Başarılar, güç sizde. Çok çok güzel. Evet güzel kardeşlerim, evime kanalıma geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Her şeyin en iyileri sizlerin olsun, sizlere gelsin. Gerçekten dua ediyorum. Hak ettiniz, ediyorsunuz, daha da iyilerini hak ediyorsunuz. Sizler de ne yapacaksınız? Bol bol beğeni, abone, yorum yapmayı unutmayın. Evet, dilim de artık dönmüyor. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.